Evet. <laughs> Gonca Hanım'ın yanı yeni saçı Maya ve Emci Beylerle aile ortamı e, şey yaşıyoruz.
Esra çok özlemiş.
<laughs> Aynen. Tarhana çorbası, zeytin. Çayımız orada kaynıyor.
Evet.
Yerli malı haftası.
Lahana turşumuz.
Evet, lahana turşusu, portakal. <laughs>
Ben karışık yaptık orada.
Evet.
Maç da var şimdi.
Evet.
Emci Baba da tam bir baba gibi maç izleyecek.
Fenerbahçe maçını
<laughs> Evet, yarın otobüsümüzü tekrar ziyaret edip ürünleri alacağız. Bu arada aile saadeti yaşıyoruz. Baksana. Çok güzel değil mi? Her yer bembeyaz mı ya? En son nerede kar görmüştün?
İsveç, Norveç.
Ya. Çok muydu o?
Portekiz'de hiç yoktu. Çoktu. Yani karavandan büyük kartepeleri vardı.
Beni taklit etsene, nasıl otobüs sürüyorum?
Hadi. Hay. Hay ne yapacağım? Döndürüvereyim bunu. Döndürüvereyim mi? Ha? Dur bir frene mi basacağım ben? Bastım bastım. Oh! Oh!
Oldu.
Oldu be.
Park etti. <laughs> Park etti.
Ay, park ettim diyecektim.
Ay. Çok şükür park ettim.
Evet, dayımız bize sanayi çayı koyuyor.
Olabilir inşallah. Evet, içeriler.
<laughs> Herkes seni çok sevmiş Hikmet dayı.
Evet. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim herkese.
Herkesin dayısı olmuşsun.
Ya sağ olsunlar.
İlayda'nın dayısı.
İlayda'nın dayısı.
İlayda'nın dayısı.
<laughs>
Herkes diyor ki şey, sen ismini değiştir de İlayda'nın dayısı koy diye söylüyorlar bana.
Öyle olmaz ya.
Ama ben sadece İlayda'nın dayısı değilim ki. Benim bir sürü İlayda'nın dayı, dayısı değil yani bütün İlayda'nın arkadaşları, benim Levent'in arkadaşları falan bana hep dayı diye hitap ederler, sağ olsunlar.
E tabii canım.
Artık benim de dayım oldun.
Sağ olasın.
Yapacak bir şey yok.
Esra'cığım bir öncekinde
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ben halimden memnunum ya.
e, Kral F M dinlenirken şu an Virgin Radio dinleniyor.
Evet.
<laughs> Farkındasındır diye düşünüyorum. İstersen tekrar, <laughs> tekrar
Evet.
Ya bu arada
geçelim.
Geçen bölümden Kral F M'den Virgin'e geçtik.
ne? Kral F M, Kral, Kral F M akşamları saat yedi ile dokuz arasında yayın, yayın yapan Kaptan Şener benim çok iyi arkadaşımdır.
Reklam da yaptık. Kral F M duy bizi. <laughs>
Bursa'ya geldiği zaman benim misafirim olur, uğrar. Ben de ona gittiğim zaman uğrarım. Bu vasıtayla eğer yayınlanacaksa Kaptan Şener'e de kocaman kocaman sevgilerimi, saygılarımı sunarım.
İlettik, gönderdik. Hop.
Gözler orada ya. <laughs>
Ahmet Canbaz'ın orada bir tane böcek vardı.
Evet, o böceği ben, ben gördüm biliyor musun? Kaçtır giriyordum ben onun oraya. O böceği görmemiştim. Ama o böcek orijinallikten biraz çıkmış. Böyle usta ellerinin eline geçmiş. Sen gördün mü sen o böceği? Çok güzel. Bu şu mavi, şu öndeki mavi araba.
İlayda ısınıyor musun?
Aşırı. <laughs> Tam şöyle falan yaparsam belki.
Öndeki mavi arabanın.
Akıllıca çözümler. İlayda'nın otobüsü değil.
Otobüs. <laughs>
Jipi. <laughs> E S O almış da. Onu yaptırıyoruz hazır gelmişken sanayi.
Evet. Her zaman
Neden? Neden olduğunu bilmiyoruz şu an. Bakıyoruz. Her türlü iş yapılır. Dış mimarım.
Gerek yok çünkü dolapların altında
<laughs>
gıcığım ben biraz.
kalır.
Gıcık biraz. <laughs> Dış mimar diyenler var.
Evet, iç mimarım arkadaşlar.
Evet, Vedat abinin de şapkasına e, talip olan var. Çok çok güzel bir kadın talip olmuş şapkana.
Vallahi. Bırak ya.
Aynen. <laughs> Bugün neler yaptık hocam?
Bugün temizlemeye çalışıyoruz işte abicim.
Ön tarafı söktüm.
Ön tarafı söktük.
Söktük.
Nereyi? Ön tarafı. Bakalım mı?
Ee, taşları maçları.
Buralarda alüminyumlar vardı. Bunları söktük.
Onları söktük. Parlatacak mıyız?
Bunları spiral geçiyor. Zımpara yapacağız.
Anladım. Aha.
Böyle.
Bir daha yap bakayım. Motoru da ya motorları şeylerle.
Çok daha rahat olur. Kitaplarını falan koyabilir. Eğer buradan başlarsa öyle ya da onun bir üstünü yapacağız. Buradan başlayacak yatak. Bilmiyorum, o biraz Esra'nın tercihi. Yüksekte mi yatar ya da daha alçakta mı yatmayı tercih eder?
Da çıkar mı? He?
Burada istavroz var galiba.
O ona bağlı biraz.
Yükseklik ayağının, ayağının bastığı yere.
Ha, sen diyorsun ki buradan başlasın ama yatağın payı da var.
Burada istavroz var.
Tamam olsun, ne kadar payı var.
Tamam. Okey.
Ya bu İstanbul var. İstanbul'u çıkarsana.
Yani ne kadar buraya şey bırakırsak o kadar. Bu tekerlek
Aha.
O adam motoru oradan arkadan çıkarmadı mı?
üstlerini zaten böyle bir kare yapacağız ya, onların o meyilini alacağız, onları kare yapacağız.
Aynen, düzleyeceğiz oraları.
Söküldükten sonra.
Tamam.
Ya onun üstüne işte tuvalet, banyo mesela uygun olabilir.
Çıkar yani, muhtemelen çıkması lazım.
Hani biraz daha yüksek.
Ha süper, tamam. Aha. Peki
Şurayı depo olarak kullanabilirsin.
çok iyi ama buraya geçiş gerekiyormuş galiba.
Geçiş derken?
Ee, öyle bir şeyler demedik mi?
Kapak mı?
Şanzıman için e, dün Ahmet Bey'le de konuşmuştuk ya.
Kapak yapacağız buraya.
Tamam.
Kapak yapılacak değil mi?
Bak şimdi. Ha şöyle bak bu.
Ben baza düşünmüştüm yatağın altına.
Yok yok, buraya zaten kapak yapacağız.
Ha tamam.
Bu bütün gelecek abicim.
Hani komple. Ha, şuraya yatak koya bak.
Tamam.
Buraya yatak koyarsan dediğin gibi o yatağı şöyle bir açmalı falan olursa iyi olur.
Hı hı. Anladım.
Şuradaki kapakla buradaki şanzımanı bir işlem yapabilmek için.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Yani onu
Evet.
Ya ben ha açmalı olacak biraz, tamam.
yaparken artık şöyle bir amortisörlü olur veya elle de olur hani.
Aynen onu anlatmaya çalıştım da ulaşılabilir olması için
Tamam. Hı hı. Aynen, tamam, süper.
Tabii.
öyle bir şey yap- yapılması gerekiyor.
Tamam, ben zaten bazalı yapmayı düşünmüştüm.
Tamam.
Ee, hani yer kazanalım falan, işte yastık, yorgan bir şeylerini falan koyabilir, montlarını falan diye.
Şuralarda işlemler yapılacak yani.
Tamam.
Yarın öbür gün bu araba tamirciye gittiği zaman şu kısımlar aynen öyle bak.
Ha öyle mi? Tamam, o zaman bunun tamamen açılabiliyor olması lazım. Öyle ayarlayacağız.
Şu kapak, şurası da kapak bunun, burası da kapak.
Yatak karşıda olacak. Ya böyle şey olacak orada.
Evet.
Nasıl ya?
Yatak karşıda olacak.
Hayır hayır, burada böyle yatak.
Yok, yanmaması lazım.
Böyle yanlamasına
Allah Allah.
Böyle tabii.
bu tarafa doğru oluyor yatak.
Böyle karşıda olmaz ya.
Hı hı.
Ya
Allah Allah.
Evet.
burası yatak olur. Onun için dedim çok fazla öne gelmezsen, şurayı da kullanırsan biraz daha atıyorum yatağı şurada bırakırsın.
<laughs> Tamam. Tamam. Anladım.
Anladın mı? Yani şunların üstlerine de işte tuvalet banyo olarak düşünebilirsin karşılıklı.
Hı hı, evet öyle düşündüm. Süper. Peki su deposu buradan o zaman buraya bağlanıyor.
Evet.
Şurayı kullanabilirsin.
Ha tamam.
İstiyorsan buraya bir, bir depo koyabilirsin şu kısma. Burayı çünkü biz indireceğiz bak.
Tamam, tamam.
Burasını alacağız komple.
Hı hı.
Hiçbir şey gözükmeyecek. Bir tane de buraya kapak yapacağız.
Tamam.
Aynı karşı deponun olduğu gibi.
Tamam.
Bak depo orada mesela.
Hı hı.
Mazot deposu.
Anladım. Ha anladım.
Buraya da bir depo onun tarzı bir şey koyabilirsin.
Tamam süper.
Kapı, kapı iptal olur.
Ee, tamam o zaman tuvalet banyoyu burada çözebiliyoruz. Daha doğrusu şöyle düşündüm. Duş bu tarafta, tuvalet bu tarafta ya da tam tersi. Duşla tuvalet aynı yerde olmayacak.
Ayrı ayrı olacak ha.
Ayrı ayrı.
Neden?
Ee, çünkü misafirlere gelip tuvaleti de kullanabilir ama duşu hani biraz daha Esra'ya özel olsun. Bir de tuvaletle duşun aynı yerde çok ıslak ıslak kalması çok iyi olmaz. Perdeyle kapatıp açacak gibi.
Buralarını kapatacağız mı? Ona karar verdiniz mi? Nereye kadar kapatacağız? Şuraya kadar mı? Bu direğe kadar mı?
Yani şöyle aslında bu kadar büyük bir cama ihtiyacımız yok ama banyoda illa bir cama ihtiyacımız olacak.
Camları.
Tamam, o sonra açılır o.
Onu sonradan açılabilir.
Ufak bir cam açılabilir.
Ha ha aynen ufak cam açabiliriz.
O zaman biz şu direğe kadar mı kapatalım bunu?
Sanırım evet bu iki camın da Esra gitmesi gerekecek. Tuvalet ve banyonun iz düşümü olduğu için buralar.
Buradaki yani burası ve tam karşısı.
Ha ha aynen. Bu cam ve onun tam karşısındaki tuvalet banyo buralarda olacağı için o da iki köşede.
Tamam. Aynen. Orada küçük bir e, böyle minik bir yer açmak, havalandırmak, oradaki nemi götürmek iyi olur.
Aynen. Hı hı. Ee, ben bir de tamam daha sonra yani plana göre anlatayım. Burada bir e, oturma grubu düşündüm. Grubu demeyeyim de otur, koltuk yani var burada öyle basitçe anlatayım. Burada bir çalışma masası, onun hemen yanında mutfak, iki tane dolap, e, tuvalet, banyo, yatak odası, yatak alanı.
Bu araba, bu araba hazır açıkken burada vites, vites, el freni ve şeyler için bak borular geçiyor ya.
Evet.
Bunlar hepsinin dibinde, dibinde fiberler var. Şunların hep değişmesi lazım. Bak. bir, iki, üç. Ben az önce dört saydım da şu an üç görüyorum. üç tane şeyin değişmesi lazım. Herhalde bu borular çık çıkacak yani buraya bir tane bir şey olması lazım. Tamam olması lazım. Çünkü bunlar böyle olmaz. Bak hep fiberlerin dipleri boşalmış, görüyor musun abi?
Hı hı.
Onları biraz e, mekanikçiyle görüşmek lazım.
Mekanikçiyle görüşmem lazım. Aradım şimdi telefonu açmadı.
Mekanikçi gelip onlara bakması lazım.
İşte dediği gibi mesela şöyle kapak.
Orada bagaj kapağını açacaksın, içeri gireceksin. O, o taraftan girişte
Mesela ortaya. İkisi birden
Aynen.
yatağı nasıl kaldırıp ben onun altına erişebilirim?
tek kapak olacak. Yanlara da ufak böyle tek
Onu düşünmemiz gerekecek.
Yarın öbür gün adam sökmek
olacak.
Ya böyle
istersen
Yani.
bu arada yatak falan kalkarsa senin için çok daha rahat olur her şey.
menteşeye bir şey olur. Şuraya düşün bir ufak bir kapak var.
Tabii.
Ee, yani en basitinden çarşaf
İçine bir şey koymak da ayrı.
İki tarafı da söktü.
geçirmen bile çok daha rahat olur.
Tabii aynen.
Al buradan menteşeyi aşağı.
İçine montların bilmem nelerin falan koyman da çok
Gene dar, gene kapanır.
Aynen.
rahat olur.
Kesinlikle.
Onu kalkmalı yapalım.
Öyle daha iyi.
Ama
Tamam.
Ne olur?
böyle şey düşünmedim hiçbir zaman.
Dümdüz oluyor ortaları.
Kalksın ondan sonra orada bir masa çıksın.
Yer kazanıyor.
Hani şöyle olsun böyle olsun değil. O yatak kalkıyor abi ve bu kadar. Hani başka bir şey yok.
Aynen. Kesinlikle.
Aynen.
Yatak bölümünde peki eee, şey camlarla ilgili ne düşündük?
Ee, bana kalırsa şu iki camla yani sen bilirsin tamamen tercih meselesi.
Burası da kapalı, orası da kapalı, burası da kapalı.
Aynen.
Yok. Ha, izo- izolasyondan ötürü çok daha iyi olacak.
Bence çok daha iyi olur. Yani hem güvenlik açısından yani burada atıyorum belki bir perdeni kapatmak ya arka camların kalsın bence şunları iptal et.
Yukarıdan maaş alamıyor. Yukarıdan.
Burası şu camlar kapanıyor Esra.
Sadece açılabilir olsa güzel olur.
Evet, biri kalmış.
Ne o?
Arka camlar
Kasa işi
Ha, onu bilmiyorum usta yapabilir miyiz?
açılabilir olsa çok güzel olacak. Mümkün olmaz değil mi?
Bir tık böyle Kelebek falan.
Boruların yerini çekeceği bilmek lazım aslında. Şimdi yani borular nereye
Kelebek durmuyor.
Mümkün değil.
çekilecek,
Keşke olsa.
Şöyle gibi aslında böyle. Banyo, tuvalet opozitinde tam.
Aynen, evet, evet, evet.
Karşısının yanı.
Aynen.
Dolap ve dolap.
Aynen, dolap ve dolap, süper. Şu diğer camların hepsi var. Hiç onlarda sıkıntı yok.
Evet.
Eğer dolap yaptırmak istersek de dediğim gibi sallıyorum, dolap buraya kadar mı geldi?
Aha.
Buradan dışarıdan buraya böyle siyah bir şerit çekeceğiz.
Yani film çekilir.
Aynen, film çekilecek ve bitecek.
Evet.
Hı hı.
Ya şey yapmak istemiyorum. Mutfağın tezgahıyla bu aynı gitsin. Hani burayı hiç bozmayalım.
Hı hı.
Bir yani çünkü sen burayı kesin kullanacaksın.
Burası dümdüz gitsin.
Aynen dümdüz, tertemiz. Öyle gidecek.
Koltuk bölümünün acaba ortasında mı olsa?
Gayet minimal. Yani yanına olabilir. İşte ben sadece şey istiyordum. Hani gelen sobayı görsün. Güzel bir obje ya yani sonuçta obje olarak da hani bakıldığında. Ama zaten şuraya geldiğinde artık sobayı görebiliyor olacak. O yüzden çok da problem değil.
Aynen.
O soba şeyini siz mi açacaksınız?
Dersiniz nereye yeri belli olduktan sonra açarız yukarısını biz.
Ya boruyu getir.
Planda artık bakacağım ben ona ya. Biraz çizim. Evet, AutoCAD'de aynen.
Görselde görmek lazım. Aynen.
Görselde görmek lazım. Ya bir şeyin arasında olmasın sadece. Anladın mı? Bir şey bitiyorsa orada olması çok daha iyi olur.
Anladım. Tamam.
Bu tavan ek yerlerini muhakkak meges asılsın. Yani bunu yapacak da boyacı.
Tamam.
Tabii bu megesler de üst taraftan yani şey üstten saçların eklendiği, eklendiği yerler var.
Üstten. Ek yerlerinden.
Oraların şey yapılması lazım.
Ya bunu iptal edebiliyorsak ben buraya...
Hayır hayır o iptal olacak.
Ederiz.
Ha tamam, buraya aynı bu şekilde biraz bunun böyle bir arçı var ya şeyi, ovalliği.
O iptal olacak.
Şuraya kadar e, bir dolap yapılabilir buraya.
Anladım, tamam.
Çok da güzel olur.
Tamam, buradan yer yer kazanmış olur en azından.
Aynen, çok rahat olur.
Ya aslında karavan şey otobüs büyük otobüs büyük olduğu için çok fazla şey yapmıyorlar.
Çok güzel gözükür.
Hani böyle e, santim santim hesaplamıyorlar. Aslında küçük küçük
Hı hı.
Biz sadece, ben sadece şuraya profil atarım.
karavan, daha küçük karavanlarda şey yapıyorlar.
Bu boşta kalmasın diye şu.
Tamam. Tamam.
Süper.
Tamam.
Bu boşluğa da güzel bir perde gelir.
Tanım da desen. Aynen.
İstediğimizde. Çift yine orijinalinde olduğu gibi çift perde gelebilir.
Buraya da güzel objelerini falan koyarsın. Evet mesela.
Ya bu camları kapatmayı niye kapatıyorsunuz ki ya?
<laughs> Ay, istiyorsan kapatma harbiden.
Ya bak,
Şunlar
Sana bırakıyorum valla.
görüntü.
kapanacak. Sen bilirsin. Güzel olur aslında. Kapanmasa da olur.
Şimdi ben yorumları okudum açıkçası. E, yorumla
Kapatmayın falan demiş herkes.
Ne?
evet.
Ne?
Yorumlardan
Kapatmayın demiş herkes. Camları.
Cam, evet, orijinal, dıştan orijinal görüntüsü bozuluyor.
E tam kapatmayalım abi. Tamam tamam kapatmayalım.
Sıcaklıkla alakalı.
Bakın biter, bitince odun gibi görürsünüz.
Evet. Burada yatacak ya o yüzden.
Çok
Ama görüntü dıştan görün iyi olmaz.
yorumların çoğu şimdi şöyle yorumların çoğu şey yapıyorlar.
ya.
Arkadaki kapıyı iptal etmeme yönünde.
Evet.
Çünkü niye biliyor musunuz? Allah göstermesin ön tarafta acil bir şey, yani acil bir şey olsa buradan çıkman gerekir.
Yani.
Ee, aç, aç,
Açılır bir camımız olsaydı.
Bak şu aynısı
hayır açılabilir.
<laughs>
kalsın. Hiç ellemeyin bence.
Yani buradan bir çıkış lazım. Acil çıkış için bir yer lazım. Kapı olursa olur. Olmazsa
Abi nasıl yapacağız kapıyı? Yatak var burada ya.
Yani yatağı tek kişilik yapa- yapabiliyor olmam lazım o zaman. Ki açılsın.
Ha, o zaman ona bir yarım kapı yapalım. Acil çıkış kapısı gibi. Olur mu öyle bir şey?
Acil çıkış kapısı oluyor. Yani
Şuraya
Pencere.
şuradan bakın.
yani
Pencereden bir tane merdiven sallıyorum, çıkıyorum.
hayır hayır.
Mesela.
Sabit.
Şuradan.
Evet.
Aynı yan saç geri bütün geri.
Merdiven, merdiven değil ya, çok yüksek değil ki buradan mesela acil çıkış diyoruz yani. Bunu şimdi e, çıkman gerektiği zaman düşünsene şu İbrahim abinin elini tuttuğu yerden tamam orası kapalı.
Tamam burası. Şura bak. Şuradan olacak.
Yani bak şimdi şuradan buradan ben aşağı atlayabilirim.
Bak şu yan saçlar
Çok acil acil durum çıkış kapısı yani.
atlayacaksın ama bir merdiven falan yok.
Aynen.
Merdiven yok.
Her zaman kullanmayacaksın bunu. Allah göstermesin çok kötü bir şey olursa
He, o olabilir.
Hı hı.
buradan çıkman gerekirse burada bir tane kapın olacak senin yani.
O zaman tamam, şöyle son kararım.
Camları hiç kapatmıyorum.
Evet.
Tamam. Yatağı kesinlikle böyle kaldırılabilen bir şey, bazalı bir yatak yapıyoruz yandan.
Hı hı.
Ki o kaldırılıp şuradan atlayabilsin. Şuraya kadar da e, yatağın bazasını, yani işte şeyini yapacağız. E, montlarını falan koyabileceği alan burası olacak. Burası da boş bir alan olacak. Ama buraya şanzıman gelecek dediniz.
Evet.
Şanzıman burası.
Şanzıman burası zaten.
Ha, ha tamam.
Şanzıman burası.
Aynen.
Ama değerlendireceğiz depo falan diyorsanız gene olmaz bak.
Öyle mi?
Burasını değerlendiremezsiniz.
Tamam.
Bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Evet, galiba bu sana lazım
Niye abi? He?
He, ne alırız?
gerçekten.
Niye abi? Neyi?
Kapak.
Çıkış kapısı.
Yani evet.
Ya
Önemli bir
Kapıyı buraya
burayı
durum olduğunda doğru
iptal etmeyelim.
etmeyelim.
söylüyorlar.
Niye abi?
Şunu da düşünebiliriz İlayda.
Buradan bak yarım.
Ha.
Şuradan yani yan saç bütün
Ee, camlı mı olur, camsız mı olur bilmiyorum.
Ha ha.
Burayı açtım.
yan saç yarım.
Ha ha.
Cam
Çamur
Buradan
patlasın.
düşsün zaten.
çıkacağım şeyleri de düşünebiliriz.
Buradan şuraya kadar falan mı diyorsun cam?
Buradan çekici koyarız.
Hı hı.
yedi sekiz tane.
Ama dış görüntüsünü düşün.
Ya biz biraz da ben diyorum
Cam patlasın.
Düşünemiyorum.
görüntüyü
Ee, ben
Vursun camı.
bozmasın, camlar kapanmasın.
düşünebiliyorum. Bunun orijinalinde ikili camlar
Otobüslerde de aynı yani cam.
Camları kapatmasın.
vardı diye hatırlıyorum. O
Bunu şey yapalım.
İki.
kapı...
E, kapı,
Ya tamam camı
Ha, pardon, senin
kapı var orada.
kapatma, altını kapat.
kapın değişiyor şu an.
Buraya kadar kapatalım, yan saçı çekelim, buraya kapak yapalım, orayı boşaltalım, üste bir cam yaptıralım o zaman aynı bunun gibi.
Kapı değişiyor. Şu an ne dersek o olacak.
Abi ne dedin ya?
Karşı camın aynısını buraya yapalım o zaman. Altını yine kapat.
Nereye? Ha, şuraya mı?
Buraya. Ya buraya cam istiyorsan buraya cam yapalım
Karşıdaki çerçeve yapıyor
Kapı
gene karşıdaki gibi.
yapalım.
yapmayalım diyor.
Kapıyı yap, kapıyı yapmayalım. Acil durum, acil, acil durumda e, camı kırçık.
Yan sacı komple çekelim. Camı kır.
Camı kır. Cam açılabilir o olamaz değil mi?
Olabilir.
Şöyle falan.
Şöyle.
Olabilir.
Yukarıya.
Amortisör takılır. O traktörlerin arka camları öyle
Hmm.
Evet, şeyde.
mesela.
Hmm.
O da olabilir.
Olabilir.
Ne diyorsun?
Traktörlerin arka camları öyle yapılabilir.
Açılabilir.
Sanki daha mantıklı gibi. Bunu kaldır buradan in falan yani <laughs> biraz
Görsel olarak da. Tabii şuradan
Şimdi sonu sonuç
fazla iş yani.
çıkarım daha iyi.
ya şimdi
Aynen, bence de
Normal kapıdan.
Buraya kapı yaparsan, buraya kapı yaparsan zor zor abi zor zor.
ya zor yani. Bunu kaldıracak da burada montuna takılacak da falan. Aynen, cam yapmak daha mantıklı.
Yatağı kaldıracak, açacak, açacak.
Abi onu kaldıracak, bunu kaldıracak.
Evet.
Evet evet, kötü ya <laughs> o da yani. Aslında içeriden de yapabiliriz.
İlayda bence üç boyutlu çizimde sen gördüğünde anlayacaksın.
Aynen. Aynen, bence de.
Bana sorsan görsel olarak hiçbir camı kapatmam.
Konuşurken, konuşurken dedim ki sadece tribünden inecek.
Aslında kapatmıyoruz şu an hiçbir zaman neredeyse.
Soğuktan çok üşüyorum.
Böyle çıkıyor, böyle çıkıyor.
Evet.
bir arkadaşım vardı Hüseyin de. O evet mekanikçi.
Tamirci arkadaş, şey mekanikçi. Evet.
Bu e, hazır koridor sökülmüşken vites borularının, debriyajın ve e, gaz pedalının geçtiği e, şeyler var, aşıklar var.
Hı hı.
Biz aşık diye tabir, tabir ederiz.
Evet.
İçleri fiberdir. Normalde dardır onlar. Fakat zamanla, çünkü yetmiş altı model araba. Dolayısıyla Epeyce bollaşmış. Hatta teller aşağı düşmüş. Onlar hem ses yapar hem de kullanımı biraz daha ağırlaştırır, sertleştirir.
Evet, o vites kolunun çok sert ve ağır olması ondan ötürü değil mi?
Aynen aynen. Onlar değişmesi gerekiyor. Şimdi ben şey yaptım dedi abi normalde tamirciye gitsem şu an rakamları tam bilmiyorum ama bin lira bin beş lira arasından aşağı tutmaz dedi. Belki daha fazla tutar ama ben dedi pazartesi günü geleceğim. Pazartesi günü kısmet olursa bakarız dedi. Ne çıkacak bakarız dedi. O, yani o açıkların da değiştirilmesi gerekiyor.
Şu an hazır açıkken halledecek yani.
Şu an açıkken daha daha kolay halledilir.
Süper olur ya.
Müdahale, müdahale daha kolay olur.
Abi bir de şey diyeceğim.
Hı.
on beş tane yok. on beş tane mi? üç yüz ikinin sen bir parçalanıp hurdaya verildiğini söyledin.
üç tane.
üç tane mi?
A, aslında on beşte benim gördüğüm üç tane
Ben yanlış anladım. Parçalanan üç yüz ikilerden e, herhangi birinden kilometre sayıcı çıkar mı? Bizimki bozuk ya.
çıkabilir. Bakarız.
Tamam mı? O, süper. Başka ne çıkar bize oradan?
<laughs>
Bakalım.
Hurdacı, hurdacı Kenan.
Hemen arıyor muyuz?
Burada Kenan.
<laughs>
Alo.
Kenan abi hayırlı işler.
Sağ olun abi.
Sağ olun mu? Siz alo.
Alo.
Kenan, Kenan abi ben Hikmet.
Hikmet abi sesin az geliyor ha.
Ya tabii telefon numaramı hala kaydetmedin değil mi sen benim?
Yok yok kaydettim de sesin az geliyor.
Tamam. Güzel abicim şimdi bu şey lazım bana. E, kilometre saati lazım üç yüz ikinin.
Abi sesin hiç gelmiyor Hikmet abim sesin.
Sesim bak benim e, üç yüz iki saati lazım, üç yüz iki kilometre saati var mı?
üç yüz iki kilometre saati aşağıda var ya bizim e, saatleri vardı öbür geldiğinde bakmadın mı sen?
Bakmadım, göre, geldiğimde göremedim ben onları orada.
Var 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 aşağıda var komple üç yüz iki. Tamam gel bekliyorum baba.
Tamam oldu, hadi görüşürüz.
Geliyoruz.
Geliyorum.
Geliyorsun.
Sabah gel bekliyorum. <laughs>
Evet, Hikmet abi, İlayda ve Murat Usta ile birlikte boru almaya geldik. Boru, saç, profil ne varsa aldık. Hayatlar böyle. Hangisini beğendin alacağım İlayda. Hangisini beğendin? Bak bakalım.
on beşe yirmi beş.
<laughs>
üç üç metrelik istiyorum ben ya.
üç metre istiyorum.
Aynen. <laughs> Onu alabilir misin?
Alıyorum. Aldım. Kaç tane alayım?
<laughs> on tane al bana.
<laughs> on tane sar bize.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi Nelpa'ya geldik. Ee, Murat Murat Bey e, benim indirimimi sağlam, sağlamak ve kredi kartımla ödememi sağlamak için bizi buraya getirdi.
Evet.
Kredi kartıyla geçip e, bunu da taksite böldüreceğim.
Evet.
Anca bu kadar yetiştiriyoruz.
Yok, taksit olmayacak ama delikanlı yaparız. Sıkıntı yok.
Yok, bankadan isteyeceğim onu ayrıca.
Çözeriz Murat abi için. Tamam.
Şimdi biz neler alıyoruz?
Evet. Burada demir profil ve saç alıyorsunuz.
Evet.
Listeniz burada.
Hı hı.
üç bin dokuz yüz yirmi beş liraydı. Şuraya yazalım. Karaladık onu sonradan fiyat belli olmasın diye.
Hı hı.
üç bin dokuz yüz yirmi beş liraydı.
Hı hı.
Ama sonradan da Murat abinin özel indirimiyle üç bin iki yüz seksen altı, üç bin iki yüz seksen liraya bu işi size veriyoruz.
Malzemelerimiz bu kadar tuttu. Hepsi bu kadar mı?
Yok, şimdi bir de yan saçlarla çamurlukları alacağız.
Tamam, bir de onlara bakmaya gideceğiz. İndirim için Nelpa'ya teşekkür ediyoruz.
Burada alacağımız malzemeler nedir?
Offroad'dayız. Sanayi güzeli.
Benzinim bitiyor.
<laughs>
<laughs> Ona üzülüyorum ben. <laughs> Buradan ne alıyoruz?
Temizliğe hazırlamaya çalışıyorum. Kilometre saati bakacağız.
Ha.
Şuradaki şey çok ilginç görüntü.
Şeyleri de. Evet, burada otobüsler parçalanıyor.
Evet. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan abi.
Nereye geldik?
Burası araç bertaraf yeri.
Bertaraf yeri.
Aynen.
Bertaraf ediliyor.
Bizim en son en son üç tane üç yüz iki bertaraf eden arkadaşım bu.
Aynen.
Vah vah.
O videoyu çeken... İzlediniz mi videoyu?
İzlemedik.
Yok, izlemedik de.
İzle...
Aynen.
Ablalar izleseydin ya.
İzledik onu.
Ünlü oldum ben.
Aa, gerçekten mi?
Aynen.
Bak bir daha oluyorsun şu an.
<laughs> Belki bir daha alırsın ya. Şimdi Kenan'a bak, üç yüz ikinin şeyi var.
Oo.
Benim YouTube'da videomu da izlesinler. Kenan Kaygısız. Araç tamir edildi.
İzleyiniz.
Aynen.
Bak.
üç yüz ikileri adam yok etmiş ya.
Bak gel.
<laughs> Değerini bilemeden.
Bak bak üç yüz iki bir, iki, üç, dört tane motor var, tamam mı?
bir, üç, dört. Vah vah.
Klima, klima kompresörleri, sütrak, klima kompresörleri.
Abi bizim işimize yarayacak bir şey var mı burada ya?
Efendim?
İşimize yarayacak. Bak kayış lazım bana.
Kayışlar yeni olacak, onlar şey olmaz. Senin şu en son yapmış, yaptırdığın kompresör var ya, işte bunlar.
Evet.
Bu kompresörler büyük kompresör.
Hı hı.
Bak hepsi üzerine.
Aynen.
Şuradaki araçlarımız. Gelin ablacığım ya, gelin, ayaklarınız çamur olsun, gelin.
<laughs>
Gelin. Buradaki aracımız Safet iki bin model. iki bin model. Biz bunları piyasadan yüz bin liraya alıyoruz.
Eyvah. Zamanımız var.
Sadece bu aracın önü yetmiş bin lira.
Kesildi.
iki bin dokuz modele kadar uyumlu. Gelin bakın, gelin.
Ama kesildi ön tarafa.
Ya nereye gidiyoruz?
Önü kesildi.
Oraya götürme. Onu kestin zaten.
Çeksinler önünü de.
Ama kestin, bıraktın onu.
Önsüz otobüs. Önü yok.
Ya.
Manzara çok iyi.
Önü yok.
Aynen.
Kenan'a bak.
Bizim burada bir arkadaş var. Arabayı park et dedik. Otobüsün üstüne park etmiş. Bakın onu da çekin.
Kenan.
Vah vah. Kilometre sayıcını buradan mı alıyoruz?
Abi üç yüz iki saate, üç yüz iki saatleri maalesef arabayla beraber ezilmiş ve gitmiş, biliyor musunuz?
Bitmiş mi?
Burada geri dönüşüm o kadar şey ki.
Yazıklar olsun.
Ben üzüldüm ama önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta değil, önümüzdeki ayda yine gelecek.
Saati tut vereceğim. Ya şimdi bana üç yüz iki bir tane saati lazım. Bir abiden ödünç almıştım ben. Tamam sen bir tanesini ver be. Rica ediyorum be. Abiler. Tamam yönlendiriyorum abi. Tamam. Çek. Ablam gelmiş diyeceğim be. Çek, gelin böyle be. Ablam. Gel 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 gel.
Evet, hayranlarıyla Esra fotoğraf çekiminde şu an.
Otobüs bahçesi ya.
<laughs>
Dur burada cenab-ı hava atalım be.
Tamam mı?
Biraz kar, biraz güneş.
Çok hoş geldin.
Bu var.
Fatura olarak o.
Bu üç yüz iki V altı baskılı.
Bu, bu geniş ama. Kameraya çok geniş. Değil mi?
Bu V altı baskı, üç yüz ikilerde V altı baskı.
Ha.
Turbo S'lere kullanıyorlar bunları.
Evet.
Ha.
Bunları Turbo S'lere kullanıyorlar. Bunlar takım olarak bir takım elimizde çıkar.
Ha, bu Icarus, bu V altı B M C'lere kullanıyor. V altı çamurlu.
Hı hı.
B M C'lere yapıyoruz. O çift profilli B M C'ler var ya.
Evet.
Onlara yapıyoruz. Bu da Maraton Prenses. Ama bu olmaz.
Araba ne?
üç yüz iki. üç yüz iki.
Uymaz.
Olmaz. Yükseklik farkı var,
Hangisi uyuyor?
Şu uyar.
kesmek lazım. Ya bu V altı görünüyor. Bu seksen üç seksen dörtlere takıyorlar bunları.
Bas, baskısı sadece V altı. Geri kalan şey falan aynı.
Ölçüler üç yüz iki ölçüsü.
Ölçü aynı.
Ölçü aynı.
Yani üç yüz ikinin bir ileriki modeline.
Şu şeyler farklı.
Evet.
Baskı bak.
Son modeline. Yani üç yüz ikilerde var değil mi çoğu?
Son modeller farklı yani.
Baskı şu.
Son modellerinde var bu.
Var var var. seksen üç seksen dörtlerde seksen beşlerde
Evet.
Yani arabanın yetmiş altıdan alacağız.
var.
Aha.
Araban seksen üç seksen dört çamurlu olacak arabada.
Bunları takıyorlar yani.
Anladım.
Bunlar üç yüz iki olarak takıyorlar bunları.
Takımı bulduk mu?
Aynen öyle bulduk.
Takımı bulduk, alıyoruz.
<laughs> Evet.
Solo olur mu?
Evet. Hesabımız ne acaba?
Ben size kolonya vereyim. Mesela şey yapıyor.
Teşekkür ederim.
Mal.
Ben şey yapmadım.
Ya bana gerçekten bir şey yap ya. Gerçekten param kalmadı.
Ne yapacağız abi?
Alsana.
Kaç para diyor abi?
<laughs> Ne yapalım?
iki bin lira İsmet abi.
iki bin lira verin.
İsmet abi.
Abi.
Beş tanesi.
Yani biraz daha bir şeyler yapabilirsin ya.
Abi. <laughs>
Ya benim kafamdan öyle geçti zaten.
Ne yap?
dört yüz beş yüz civarı. Tamam, sen dört yüz elliden yaz ya.
bin sekiz yüz.
Tamam mı? Ama bende şey yok.
dokuz yüz bin sekiz yüz.
Ben kart aleti yok bende.
Yok mu? O zaman bana I B A N ver, öyle yatırayım.
Ee?
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim her şey için.
İleride görüşürüz.
Hikmet abi jelibonu sen mi yedin?
Ben yedim ya valla.
Jelibonu.
<laughs> Hadi gör.
Jelibonu. Ya Esra aç bıraktık seni, jelibonları yedin değil mi?
Açlıktan öldüm ya.
Ah var ya. Hakkını evet. Görüşürüz.
<laughs>
Hayırlı yolculuklar. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ne demişler?
İlayda araba çok sinirli kullanıyor.
İlayda'ya niye sinirli dediniz arkadaşlar? Evet, şimdi koştur koştur otogara doğru gidiyorum.
Yazmışlar.
Ee, yine karantina öncesi eve yetişmeye çalışıyorum. Böyle bir günde işlerimizi halletmeye çalıştık. İlayda ile birlikte sabah kalktık, birer kahve içtik Maya One Life'la birlikte. Bu arada geçtiğimiz hafta İlayda bir hafta boyunca proje üzerine çalışmış.
Kaldım.
Bir mimar, bir, iki, iki mimar arkadaşıyla birlikte.
Evet.
Sağ olsun onlar da, çok teşekkür ederim.
Anıl. Anıl ismi de evet.
Sonrasında planla ilgili onun görüşleri, benim isteklerim, orta yolu bulmaya çalıştık. Daha sonra Murat Karaser'e gelip ustalar, Hikmet dayımız hep birlikte konuşup ortak bir karara varmaya çalıştık. Sonrasında gidip malzemelerimizi aldık. Her şeyi hallettikten sonra şimdi de dönüş yoluna geçtim. Bence verimli bir gündü.
Evet.
Yani çok, birçok işimizi hallettik.
Bayağı bir iş halloldu ya yine. Evet tabii. Güzel oldu.
Bunları da toplayıp paylaşacağım.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Teşekkür ederim. Otogara gidiyoruz.
Evet. Sinirli kullanıyordum. Artık mutlu kullanmaya başladım arabayı. <laughs> Bursa'yı sevdin mi onu söyle biraz. Hiç konuşmadık bu konuyu. <laughs> Bursa'ya sanki bir sempatin oluştu.
Bursa'yı
Öyle hissediyorum.
oluştu ya, oluşmaz mı? Aklım fikrim Bursa'da. Aa, Mercedes.